Merhaba arkadaşlar, Code is Life kanalına hoş geldiniz. Python ve C# karşılaştırmalarımıza devam ediyoruz. Bu karşılaştırmamızda Visual Studio ortamında Python'la yazılım geliştirme konulu bir video işliyoruz. Konu çekeceğiz aslında. Bildiğimiz üzere Python 2013'ten, düzeltiyorum, Visual Studio 2013'ten Python için bir eklenti çıkmıştı. Python Visual Studio Tools diye bunu aratıp bulabilirsiniz. Fakat ben Visual Studio'nun en son sürümü olan Visual Studio 2015 üzerinden anlatıyor olacağım. Visual Studio 2015'te artık Python direkt gömülü olarak geliyor ve herhangi bir tool'a ihtiyaç duymuyorsunuz. Yani bu durumda artık IDE ile ilgili bir gereksinimimiz kalmamış oluyor. Visual Studio içerisinde Python'la yazılım geliştirebilmek için bir Visual Studio sürümüne ihtiyaç duyuyorsunuz. Ben Enterprise sürümünü, kurumsal bir firma olduğumuz için Enterprise sürümünü kullanıyorum ama Community'de de bunu karşılayabiliyorsunuz. Bildiğiniz gibi Visual Studio 2015 ile birlikte Microsoft tarafından ücretsiz bir sürüm çıkarıldı. Bu da Community sürümü. Community sürümünü internetten ücretsiz olarak indirip kullanabilirsiniz. Visual Studio'muzu açtığımızda Visual Studio'dan File menüsünden New Project'i seçtiğimizde burada bize birkaç tane Visual Studio template geliyor. Visual Studio'dan kendi hazırlamış olduğu template'ler geliyor ve burada tabii bunu kurarken, Visual Studio'yu kurarken Python eklentisini de kurmuş olmanız gerekiyor. Kurulumunu yapmış olmanız gerekiyor. Kurarken seçimini düzenleyin veya program ekle kaldırdan Visual Studio'nuzu upgrade ederek, yani update ederek de bu işlemi gerçekleştirebilirsiniz veya NuGet'tan project olarak indirebilirsiniz. Python seçeneğine geldiğimizde burada bize birkaç tane seçenek sunuyor. Web ya da Windows IoT Core gibi bir şey sunuyor. Bunlara ilerleyen zamanlarda belki değinebiliriz. Benim incelemelerim henüz devam ediyor. Web tarafında yine Azure'la proje yapabiliyoruz. Django'yla, Bottle'la yapabiliyoruz. Flask'la yapabiliyoruz gibi şeyler yapabiliyorsunuz. Burada hazır template'ler var. Hazır template'ler olduğu gibi boş proje template'leri de yapıları da uygulanabiliyor. MVC ile proje geliştirenler çok iyi bilir ki MVC projelerinin hazır bir template olduğu gibi boş olarak da proje geliştirebiliyoruz. MVC projesi ya da ASP.NET Web Form projesi geliştirebiliyoruz. Bu bağlamda Python'la herhangi bir proje geliştirebilmek için Python'ın üzerine tıklıyorum ve Python'da bana yine birkaç tane ekstra bir şey görüyorum burada. Bunlar da nelerdir? İşte from existing Python code, yani mevcut Python kodunu burada açıyorum. İşte bir Python projesi açıyorum. Bunun haricinde yine Iron Python'la daha önceki ya, .NET kütüphanesiyle aslında Python'ın .NET kütüphanesini de kullanarak Yazılım geliştirebiliyorum. Iron Python'ı anlatmayacağım tabii ki şu anda. Iron Python ayrı bir konu. Ekstra bir kütüphane. WPF ile uygulama geliştirebiliyorsunuz. Silverlight ile, Windows Forms'la uygulama geliştirebiliyorsunuz ve Python'la geliştiriyorsunuz bu uygulamaları. Ve oldukça da native, yani oldukça da stabil bir yapısı var. Oldukça tutarlı bir yapısı var. Ama ben Python üzerinden devam edeceğim. Buradan ben alışkanlık olarak framework'ümü seçiyorum. .NET kütüphanelerini kullanıyor muyum? Hayır, kullanmıyorum. Ben Python'ın core'unu kullanmak istiyorum. Burada da VS Python, Visual Studio Python diye bir isim veriyorum ve projemi açıyorum. Projemi şu anda oluşturmaya çalışıyor. Creating Project Python diyor. Yani projemin ismini. Evet, bana vs Python PY adında, şuradan Solution Explorer'ımı da hemen açayım. Evet, VS Python adında bir proje oluşturdu ve bunun içerisine de bir tane PY uzantılı bir dosya oluşturdu. Hemen ben denemek istiyorum. Aslında diğer IDE'lerden farkı ne? Python'ın PIDE'sinde, yani Python IDE'de ki fark ne? Farklar ne? Onlara biraz değinmek istiyorum. Aslında pek bir fark yok. Sadece Visual Studio'nun nimetlerini çok fazla bir şekilde bize sunmuşlar ve kullanabiliyoruz. Burada ben hemen örnek bir şey yazmak istiyorum. Örneğin print code is life. Bu arada code is life'ın kod C'si küçük oluyor. Evet, bunu yazdığımda benden herhangi bir hata vermiyor. IntelliSense'im çalışıyor. Code complete'im çalışıyor. İşte auto check speller'ım çalışıyor. Auto speller check'im çalışıyor. Ve start'ı direkt ya da F5 tuşuna direkt bastığım anda artık Code is Life'ı görüyor oluyorum ekranda. İstediğim özellikleri burada tanımlayıp ya da istediğim kod yapısını burada tanımlayıp bana programın çalışması için olanak sağlıyor. Yine dediğimiz gibi Visual Studio içerisinden istediğiniz özelliklerde bir yapı tanımlayabiliyorsunuz. İstediğiniz dosyayı açabiliyorsunuz. İstediğiniz özelliklerde yine Visual Studio'nun nimetlerini kullanarak yapılar oluşturabiliyorsunuz. Ben buradan yeni bir Python dosyası oluşturmak istediğimde yine Visual Studio'yu tanıyanlar yakından bilir. Add new item dediğimde Python'la ilgili yine hazır template'ler çıkıyor. Bir Python class oluşturabiliyorum, Python paketi oluşturabiliyorum, unit test oluşturabiliyorum, HTML, Django ve Iron Python'la ilgili dosyalar oluşturabiliyorum. Ben bir Python class'ı seçmek istediğimde örnek bir ne yapayım? İşte yok, şey yapalım. Person adında bir class oluşturmak istiyorum. Person.py adında bir class oluşturuyorum. Evet, bana hazır class'ımın yapısını oluşturdu ve verdi. Ben artık diğer Python dosyam içerisinden person'ı oluşturabiliyorum. Ben buraya geliyorum. Person, person diyorum. Pardon, şuraya Evet, person dediğimde ben bunu çalıştırıyor olacağım. Evet, hata verdi. Bir saniye, hata vermesinin sebebi. Burada hata vermesinin bir nedeni var. Şu anda mevcut person class'ını, person dosyasını projeme import etmedim. Projeme import etmem için buradan hemen ilk başa geliyorum. Diyorum ki import, pardon, dosyada olduğu için önce dosyayı import etmem. From nereden? Person modülünden neyi import edeceksin? Person class'ını import edeceksin diyorum. Bunun da P'si büyük olması gerekiyor. P büyük yazdım çünkü buraya. Person dosyasından person class'ını import ediyorum ve artık class'ımın oluşmasını sağlıyorum. Start'a bastığım zaman Code is Life'ı görüyor olacağım. Çünkü person ile ilgili herhangi bir tanımlama yapmadım. Daha önceki konumuzda açıkladığımız gibi comment satırı yapabilmek için bir satırı çarpı işaretini kullanmamız yeterli geliyordu. Yine burada belli bir satırı, yani şu satırı ben Visual Studio'nun nimetlerinden yararlanarak kapatmak istersem Ctrl KC tuşlarına basmam yeterli oluyor. Ve gördüğünüz gibi herhangi bir şey oluşturmadı ama person class'ını oluşturdu. Ben person class'ının içerisinde herhangi bir metot tanımlamak istersem def anahtar kelimesini kullanarak bir metot tanımlıyorum. Buraya da yazdır diyorum. Yazdırı yine yapıp burada hemen içerisine print diyorum ki person sınıfından yazdırıldı diye bir mesaj fırlatmak istiyorum. Evet, yazdım. Şimdi print tuşuna bastığımda herhangi bir şey yine gelmedi. Çünkü metodu çağırmadım ön taraftan. Buraya geliyorum. Ben person class'ını oluşturduktan sonra buraya hemen pers nokta yazdır metodunu çalıştırmam, fonksiyonu çalıştırmam gerekiyor. Evet, yazdır tekrar yine hata verdi. Neden hata verdiğine bakıyorum. Pers yazdır. Neden hata verdiğine bakıyorum tekrar. Evet, şundan dolayı hata vermiş olabilir. Bu objelerin içerisinde self anahtar kelimesini kullanarak bir tanımlama yapmanız gerekiyor. Şeysiz tanımlama yapamıyorsunuz. Parametresiz herhangi bir tanımlama yapamıyorsunuz. Yani self de aslında parametresiz olduğuna dair bir belirteç gibi bir şey diyelim. Start'a bastığım zaman evet, person sınıfından yazdırıldı. Artık metodum çalışır halde görünüyor. Bunun haricinde yine class'larla ilgili ufak bir bilgi vermek istiyorum. Class'lar içerisinde bizim hazır, yani .NET tarafında kullandığımız bir constructor dediğimiz bir yapı var. Burada da constructor'lar var. Constructor'ları tanımlayabilmek için iki tane alt çizgi yapıp init yazmam ve sonrasında yine iki tane alt çizgi koyup, gerçi IntelliSense'de çıkıyor bu. Evet, böyle bir tanımlama gerçekleştiriyor bana. Bunun detaylarına çok girmeyeceğim. En basit haliyle yapmak istiyorum. Self'i yazdım. Yani constructor'da biz default constructor tanımladığımızda şöyle ki ben hemen aslında şuraya bir tane proje oluşturmak istiyorum. Bu proje de C# projesi olsun. Şimdi diyeceksiniz ki aynı projeleri kullanabiliyorum. Hayır, aynı projeleri birbirinde kullanmıyorum. Aynı solution içerisinde farklı projeler yapıyorum. Biliyorsunuz solution'larda projeler birbirine bağlı değil. Projeleri DLL'lerle vesairelerle tanımlamış oluyorum. Ben burada bir tane class library oluşturmak istiyorum. Python vs C# adında bir proje oluşturuyorum. Burada da aslında genel yapılarını göstermek için. Burada da person tanımlamamı bu şekilde yapıyorum ve ben hemen bir constructor oluşturmak istiyorum. Constructor'ımı oluşturup, evet, bu şekilde bir constructor oluşturdum ve constructor'ımın içerisinde de herhangi bir değer döndüm mü varsayıyorum. Print ettim. Herhangi bir şeyi print ediyorum konsola. Aynı şekilde Python'a baktığımız zaman da burada aynı yapıyı, default constructor'ı burada yapabiliyorum. Init'le yapabiliyorum. Yani şöyle yaparsak, karşılaştırma yaparsak, karşılaştırabileceğimiz bir yapıyı ayarlarsak, evet, biraz da büyütelim her iki tarafı da. Biraz, evet. Her iki tarafa da baktığım zaman aslında yapının sağ taraftaki C Sharp'a ait yapının ve sol tarafta Python'a ait yapının olduğunu görebiliyorum. Burada da print direkt yazdıralım Python projesi olduğu için. Merhaba constructor diyorum ve yapıyı oluşturmuş oluyorum. Hemen çalıştırıyorum projemi. Merhaba constructor person sınıfından yazdırıldı kısmını görebiliyorum. Bunu kaldırayım isterseniz. Ctrl KC ile comment satırını aldım. Ctrl KU ile de comment out yaptım. Comment in yapıyorum tekrar bu satırımı. Sadece person sınıfı oluştuğunda bana bir mesaj print yazmasını istiyorum. Start butonuna bastığımda evet, merhaba constructor yazısını görmüş oluyorum. Evet, yine Python yapımızda ön dersler olarak adlandırdığımız bu Python'dan, düzeltiyorum, C Sharp'tan Python'a geçiş kılavuzu için ön dersleri yapmış olduk. Bu video serimiz uzun sürecek. Yani yaklaşık bir 30 ila 50 video arasında sürebilir. Detaylı incelemelere devam edeceğiz. Nasıl geçiş yapılabilir? Nasıl C Sharp'ta işte bir yapı Python'da nasıl karşılık bulabilirim? Cevaplarını arayacağız. Ben bunları sizin için araştırıyorum. Araştırıp deniyorum. Denedikten sonra da sizlerle deneyimlerimi paylaşıyor olacağım. Kanalı takip edin. Her hafta en az 2-3 tane video yüklüyoruz. Sıklıkla videolarımızı yüklüyoruz. Kanalı takip ettiğiniz takdirde yeni videolardan haberdar olma imkanınız olur.
Videoyu dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı veya herhangi bir konuda araştırmanızı ya da herhangi bir konuyla ilgili video çekmemizi isteyebilirsiniz. Teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.